Merhaba, bugün Aydın halkına 10 Kasım sizin için ne ifade ediyor diye sorduk. İyi seyirler. 10 Kasım sizin için ne ifade ediyor?
Çok şey ifade ediyor. Atamızın bize bıraktığı bu ülke, bu miras bizim için paha biçilemez bir değerde. O yüzden e, keşke hani ölmeseydi. Zaten ölümsüz kalbimizde yaşıyor. Ama çok özlüyoruz yani onu.
10 Kasım benim için mutluluk ve Atatürk sevgisini gö- gösteriyor. Ben bir milliyetçi olduğum için ve Atatürk'ü herkesten daha çok sevdiğim için mutlu oluyorum.
Bu ülke sayesinde Atatürk şu an bu hallerde. Yani Atatürk atamız aslında ölmedi. Kalbimizde hala da yaşıyor. Kendisini sık sık bayraklarda görüyoruz ama gönül isterdi ki gerçekte de görelim.
10 Kasım sizin için ne ifade ediyor?
Yani kurtarıcımızı kutlamamız gerekiyor. Yani onu onun için ne gerekiyorsa dini yönden olsun, saygı yönünden olsun hepsini yapılması gerekiyor yani.
Türkiye Cumhuriyeti için gelmiş geçmiş en büyük liderlerden birisidir. Yaptığı savaşlar, ülkemizi kazandırdığı laiklikler, demokrasi olsun, Cumhuriyet adına olsun. Gelmiş geçmiş gerçekten en büyük lider.
Atatürk'ü çok seviyoruz, çok özlüyoruz Atatürk'ü.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz.